Köyde karlı bir gün. Konteynerdayız. Gece burada kaldık. Kahvemizi içtik. Biraz sonra da işbaşı yapacağız. Konteynerdaki ufak sobamız. Arkasına alüminyum folyodan şeyler koyduk. Konteyner çok ince olduğu için eritiyor. Şu an sobamız yanıyor. İçerisi sıcak. Arkada odunlar var. Sularımız ve mutfağımız da orada. Daha önce buraları göstermedik. Evet, biraz sonra işe koyulacağız. Evet, şimdi konteynerden çıkıyoruz. Önünde bir balkon var tabii konteynerin. Şimdi ahıra gideceğiz. Hayvanlara önce yem vereceğiz. Saman vereceğiz. Sonra da diğer rutin işleri yapacağız. Haydi gidelim. Bu gece kar yağmamış. Güneş panelini açalım. Geceleri kapatıyoruz. Tüh, hava sıcaklığına bakmadık. Bakalım. Eksi beşe yakın.
Eksi beşe yakın aynen.
dört nokta sekiz. Şu an bayağı bir sıcak. Evet. Heh. How are you? Ha kızım. Sen hep böyle bağırıyorsun. Sende var bir şey. Evet, bugün yarın. Bugün yarın bu keçi yavrulayabilir. Memesi de bayağı. Ay.
Sıçıyordur.
<laughs> Memesi de bayağı şiş aslında.
Sırada tavuklar var. Tavukları şimdi salacağız. Bir de bakacağız yumurta var mı? Evet. Bir tane yumurta var.
Var mı? <laughs>
Şimdi tavuk işi tamam.
Orada dursunlar. Bugün çok soğuk hava.
Zaten çıkmıyorlar dışarıda. Evet, şimdi saman yapacağım. Samandan sonra da ahıra yavrular olacağı için bir kapı yapacağım oraya.
Şu küçük yere, bölmeye.
Bölmeye. Şimdilik bu kadar.
Şu beyazın olduğu yere yapacağız kapıyı.
Evet, şimdi doğum hanemizi hazırladık. Burada ayrı bir bölüm vardı. Şöyle göstereyim. Şuraya da kapı yaptım çıkamasın diye. Daha yeni yaptım kapıyı. Buraya da samanları yerleştirdik. Kuru bir alan. Bu keçimiz bağırmaları arttı. Arkasından da sıvı geliyor. Şöyle biraz akıyor. Doğumu yaklaştı diye tahmin ediyoruz. Evet, bu yemliği yeni yaptım. Yemliği Keçistan kanalında gördüm. Keçistan kanalında e, bir kullanıcı, Köyde Yaşam adlı bir kullanıcı e, öneri yaptı. Ve videolarını izledim. Gayet başarılı ve e, bilgi dolu videolar var. E, ben de bu yemliği örnek olarak aldım ve yaptım. Elimdeki imkanlarla tabii. E, tahtalarım daha iyi olsaydı daha güzel görüntüde yapabilirdim. E, bu çok faydalı oldu. Üstten yemlerini koyuyorum.
Ee, ve üstten temizliğini yapabiliyorum. Bu sayede de e, keçiler yemliğin üstüne çıkamamış oluyor. Yüksek çünkü. Şurada da bir kapı bıraktım. Şu an karanlıkta çok gözükmüyor ama şu kapıyı açıyorum ve buradan temizliğini sağlıyorum. Hem Keçistan kanalına hem de Köyde Yaşam adlı kullanıcıya teşekkür ediyorum. Güzel bir paylaşımlar oldu benim için. Ve bu paylaşımları da değerlendirdim. Ee, videoların sonunda beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Niye demiyorsun diye bir yorum aldım. Ee, yani öyle bir teşviğe ihtiyaç duymuyorum. Çünkü eğer kullanıcı, yani izleyen e, videoyu beğendiyse zaten beğenir. Abone olmak isterse de abone olur. Yani ekstra bir baskı oluşturmak istemiyorum. Herkes hür, abone olmadan da izleyebilir. Abone olarak da izleyebilir. Ee, yorum yapabilir, yapmayabilir. Herkese saygımız var. Doğum başlayacak.
Biraz çıkmış.
Ikınıyor. Ama şu şu kapıyı kapatsana.
Işık tutayım mı oraya? Ay çıkıyor.
Ver.
O ne ama? Kafası mı? Ah yavrum hadi. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi ıkın bakayım. Hadi. Hadi güzelim.
Biraz daha çıksa.
Doğdu. Dur sen elleme. O, o şey yapsın. Oy. Ama a, üf, yüzüne, suratına üfle. Hadi. Ay. Yüzünden o salya gibi şeyi al. Salya gibi şeyi al. Suratından. Sümüklerini çek. Oy oy ay kıyamam ben sana. İlk kez nefes alıyor. Ay güzelim. Ay güzelim. Çok ağır şey yapma yani. Tamam ver annesine şimdi o, o yapsın bence. Sen elle. Bak ya ayakta durmaya çalışıyor.
Birazcık ayakta dursun da annesine emmesi lazım ama.
Evet, doğumdan iki buçuk saat geçti. İkincisi doğmadı. Sanırım doğmayacak. Gelen bebeğimiz adı Karakız. Doğumdan dört saat geçti. Oğlağımızın hali vakti yerinde. Annesi biraz mızmız. İkinci oğlak yok herhalde dört saat geçtiğine göre. Ama karnı hafiften de biraz şiş. İlerleyen günlerde belli olacak. <clears throat> Şu an önemli olan oğlağımızın ve annemizin sağlığı. İkincisinin önemi yok. Evet. Son durumumuz saat yedi buçuk akşam. Ve ikinci oğlağımız gelmedi. Belki sabaha gelir mi diyeceğim ama hiç bilgim yok. Aradan dört saat geçti. Büyük ihtimalle gelmeyecek. Ama kara kızımız çok şirin. Kontrol amaçlı geldiğimde şu en altta tahta yoktu. Oradan çıkmış diye tahmin ediyorum. Dışarı çıkmış. Heh. E, alıp tekrar annesinin yanına verdim. Koydum yani. Evet. Videonun sonuna geldik. Eğer ikinci oğlağımız gelirse video paylaşırım. Tahminim gelmeyecek. Bugünlük bu kadar.